Gören vardır ama Kadir Bey bilir.
Ben normalde yer
O tarafın insanları ben iyi tanıyorum.
tabii yapıyoruz.
Yani bize
Oradaki ot yerine beşli karma yem dikince sizin yerinizde ziraat mühendisleri, veterinerler çalışacak, işletmeciler çalışacak. Her şey paraya çevrilebilir. Yapacağımız yani bizim belediyeciliğimiz de 31 sene önceye dayanıyor yani. Onun için arkadaşlar biz bir aileyiz. Bunlar şimdi hep güzel hatıra olarak kaldı. Bundan sonra ne yapacağımıza bakalım. Yani yapılacak çok şey var. Ve bunları birlikte yapalım. İşte Ulubey çok güzel bir yer. Şimdi turizmde işte şeyleri var, çok küp kayası var, şelaleleri var. Yapacağımız şey kaynakları değerlendireceğiz. Ben size para kazandıracağım. Tamam mı? Siz ne yaparsanız ben onun ürettiğinizi ben satın alacağım. Bunları yapacağız. Zaten yol yapmak, suyu halletmek, kaldırımı yapmak benim görevim. O işin zaten farzı. Belediyecinin farzı. Onu ben aferin almak için yapmıyorum. Görevim olduğu için yapıyorum. Fazladan size bir şeyler yapalım istiyorum. Tamam, hep beraber. Ki zaten yaşıyorsunuz. Biraz daha hedefli yaşayacağız. Yeni dönemde yapacağımız her şey para edecek halde. Kendiniz fazla yormayacaksınız. Sadece düşünen ordu, üreten ordu, yarışan ordu gibi düşünen Ulubey, üreten Ulubey, yarışan Ulubey yapacağız. Allah bütün güzellikleri vermiş zaten. Biz sizin emrinizdeyiz. Güzel güzel o çalışmaları yapalım. Bir aile bütünlüğü içinde. Bizim ilişkilerimiz iyi. Cumhurbaşkanımızla anında görüşüyoruz. Diğer bakanlarla görüşüyoruz. Zaten ben kuruculardan bir tanesiyim. Yani her şeyimiz var.
Öncelikle vermiş olduğunuz ilçemize, ilimize hizmetlerden dolayı sonsuz teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Tabii kader gayrete aşıktır. Sizin önderliğinizle 2019'dan beri Allah razı olsun Ulubey'imizin en ücra köşelerine kadar önceleri sıcak asfaltı şehirler arası konuşurduk. Son 10 yıldır mahalleler arasını geçtik, mahalleden mahalleye, ara sokaklarda bile sıcak asfaltı konuşmaya başladık. İnşallah bundan sonraki süreçte de Allah nasip ederse sizin önderliğinizle Ulubey'imizin 2100 kilometre yol ağı var. Birçok yeri bu ana kadar sıcak asfalta kavuşturduk. İnşallah bundan sonra da kavuşturmaya devam edeceğiz.
Estağfurullah.
Bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Sizlere gönülden şükranlarımızı arz ediyoruz. Kurumum ve şahsım adına.
Estağfurullah. Biz belediyeyi buradan yönetiyoruz. Bütün belediye başkanları, işte meclis üyelerimiz, orası çünkü biliyor musun Ordu'nun 19 tane şeyi var, kalesi var. Ama ben sizi dinleyeyim. Her şeyi konuşabiliriz. Sohbet edebiliriz. Geri pası yapma. Direkt kaleye. Direkt kaleye. Tamam, hiç Durmaya gerek yok. Ne sonuç aldın onu söyle. Değerli arkadaşlar, burada işte dediğim gibi bir huzur içinde bir kent oluşturmaya çalışıyoruz. Ordu hem çok güzel bir yer, hem huzur içinde olan bir yer, hem de çok özel ve güzel bir yer. Tabii Gölköy'ün ayrı bir yeri var. Özellikle seviyorum Gölköy'ü. Çok sık da geliyoruz. Gölköy'ün kalesinde turistler gelsin. Tamam, orayı şimdi ben kamulaştıracağız. Orayı temizleyeceğiz. Güzel bir hale gelsin istiyoruz. Şimdi bakalım içinden neler çıkacak. Orası çünkü biliyor musun, Ordu'nun 19 tane şeyi var, kalesi var. Gölköy bunların içinde en namlı olanlardan bir tanesi. Şimdi bunları toparlayalım. Şimdi Uluvahta'yı da yaptık. Güzel bir şey oldu. İnşallah daha da güzel oluyor. Etrafını düzenliyoruz. Amacımız burayı bir çekim merkezi haline getirmek. Daha fazla turist gelsin, daha fazla misafir gelsin. İyi çalışmaları birlikte gerçekleştireceğiz.
İlçem adına sizlere teşekkür ediyorum. Başta geçtiğimiz 5 yılda, 6 yılda ilçemize sayenizde çok güzel hizmetler yaptık. Başta otogarımız, doğalgazımız,
Ben onları saymıyorum bile yani.
Uluvah'ta göletimiz. Mesela 2019'da ilk aydınlatmayı Gölköy'den başladık. Gölköy diğer ilçelere emsal oldu. Yani biz hatta biz Gölköy'de Sayın Bakanım Büyükşehir ekibiyle ilçe ekibi birleştik. Hep beraber bütün programı beraber yapıyoruz. Ben sizin Büyükşehir ekibinizin hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.